Sevgili Klas Medya TV izleyicileri, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyoruz. Bu akşam birincisini yayınlamaya başladığımız Sanat Üzerine Demli Sohbetler programımıza hoş geldiniz. Bu akşam sanata şöyle bir genel olarak bakacağız. İlerleyen programlarda sanat üzerine yapacaklarımız ve sanat dalları üzerine konuşacağımız çok şey olacak. Konuklarımız olacak. Bu konuklarla beraber programı renklendirmeye ve çeşitliliği artırmaya çalışacağız. Umarım keyfiniz yerindedir. Sağlıklar, sıhhatler yerindedir. Hani bir ara televizyon eski zamanlarında bir şey vardı. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun. Hakikaten öyle. Ne olursa olsun sizin havanız iyi olsun. Sanat üzerine konuşacağız demiştik. Öncelikle sanat nedir diye söze girelim. Sanat insan becerisinin, insanın yaratıcılığının ve hayal gücünün yansıması ve ifadesidir. Başka bir deyişle bu saydığımız şeylerin uygulamasına genel anlamda sanat diyoruz. Bu sanatı icra eden kişiye de sanatçı diyoruz. Sanat hem sanatçıya hem de seyredene çok farklı bakış açıları sunar. Yani bunu şöyle bir çeşitlendirmekte fayda var. Nasıl anlatmak gerekir tam aslında bilmiyorum orasını da. En azından bir müzik eserini dinlerken ben farklı bir şey hissedebilirim. Diğeri farklı bir şey hissedebilir. Veya o günkü ruh haline göre farklı şeyler hissedebilirsin. Sinema eserine gelelim. Sinema eserinde de aynı şey söz konusu. Tiyatroda da aynı şey söz konusu. Bir kere şunu kesinlikle bir tiyatrocu olarak söylemekte fayda buluyorum. Herhangi bir tiyatro oyununu ikinci kere izlemeye gidin. İlk seyrettiğinizden çok daha farklı şeyler bulursunuz. Çünkü biz sahnedeki oyuncuların o günkü elektriği, o günkü performansı, ruh hali neyse biz onu direkt zaten seyirciye aktarıyoruz. O yüzden siz de farklı şeyler ve kendi aromanızla harmanladığınız zaman farklı şeyler bulma şansınız var.
Sanat demiştik. Resim, heykel, müzik, edebiyat ve tiyatro olarak ilk önce şu şekilde adlandıralım. İlk sanat da Paleolitik çağda, yani taş devrinde icra edilmiş. Herkes bilir bunu. İlkokuldan beri dönemleri çalışırken, eğitimi verilirken görüyoruz. Mağara duvarlarına çizilen ilk insanların çizdiği resimlerle başlamış ilk sanatımız. Yani Paleolitik çağda, taş devrinde başlamış diyebiliriz. Bugün tiyatroya şöyle bir bakalım istiyorum. Tiyatro oyunu, ilk tiyatro ne zaman yapılmış? Kimler tarafından yapılmış? Nasıl yapılmış? Ve günümüze nasıl gelmiş? Onları bir şöyle inceleyelim dedim. İlk tiyatro milattan önce 534 yılında Yunanistan Atina'da Dionysos'ta icra edilmiş. Bu tiyatro oyununu da o zamanın zenginleri, kalburüstü dediğimiz halkın yüksek tabakasından olan insanlar izleyebiliyormuş. Çünkü çok ciddi emeklerle harcandığı için ve ciddi paralar sarf edildiği için, yani emek ve para diyeyim o zamana şeyine göre, zenginlerin seyrettiği bir şeymiş. Yani özel mekanlarda, saraylarda veya sarayların o günün liderinin uygun gördüğü yerlerde sahnelenen oyunlarmış. Milattan önce 534 yılı, antik çağ diye bakıyoruz biz o döneme. Türkiye'de de ilk tiyatro oyunu 1873 yılında Vatan yahut Silistre adlı oyunla biraz şiir, biraz roman karışımı olarak sahnelenmiş. Aslında şöyle bir rahat oturup da düşündüğümüz zaman hepiniz birer tiyatrocusunuz, hepiniz biraz, biraz oyuncusunuz. Çünkü günlük yaşantınızın dilimlerini gözünüzün önüne getirdiğinizde hepimiz oynuyoruz. Bunu hiç kimse inkar edemez. Ve dolayısıyla herkes kendi hayatının başrolünü oynar. Bunda bir kere hemfikir olalım. Evinizden çıkışınız, herhangi bir vasıtayla iş yerine gidişiniz, iş yerinizdeki hareketleriniz, patrona karşı hareketleriniz veya çalışanlara karşı hareketleriniz, arkadaşlarınıza illa oynuyorsunuz. Mutlaka. Yani bu sizin doğalınızdan gelen bir şey. İster bilerek, ister bilmeyerek Bu sanatın tiyatro alanını icra ediyorsunuz. Bu arada çok önemli bir konuya parmak basıyoruz. Bizler Klas TV'nin çatısı altında çok güzel bir sanat okulu yapacağız. Bu sanat okulunda kamera önü oyunculuk, sahne oyunculuğu ve bir oyuncunun nasıl hazırlandığını gösteren skeçlerimiz olacak. Bu skeçlerimiz de kanalımızda sürekli yayınlanacak. Oyuncularımız, yani öğrencilerimiz oynayacak. İçinde biraz komedi olacak, biraz dram olacak. Mesela mutludan mutsuza nasıl geçişimiz, öfkeden neşeye nasıl dönüşümüz. Mesela en basit örneği kendimden vereyim. Ben hep bugüne kadar kötü adamı oynadım. Kötü adamı oynamak aslında zordur. İyinin birkaç tonu vardır. Kötünün sonsuz derecede tonu vardır. Ne kadar grilik var, ne kadar beyazlık var. Mesela hiç kimse çok tamamen kötü olamaz veya tamamen iyi olamaz. Bunların örnekleri var. Mesela nasıl söyleyeyim, kötü adam duruşu vardır, kötü adam bakışı vardır. Mesela şöyle kaşlarını indirirsin, şöyle baktığın zaman sana psikopat psikopat bakabilirsin yani. Veya öbür tarafa bakarsın, kötüden iyiye dönersin. Benim bugüne kadar hep oynamak istediğim komediydi. Fakat maalesef hiçbir yapımcı, hiçbir yönetmen bana komediyi layık görmedi. Hatta adı lazım değil, bir yapımcı arkadaşımız Kemal abi dedi ya, çık da şu aynaya bir bak dedi. Şu surattan komedi çıkar mı ya dedi. İşte benim dünyamı orada yıktı. Ama elbet azimliyim. Bir gün komedi oyununda oynayacağım. Hiçbir şey yapamazsam kendi yazdığım oyunda oynayacağım. Evet, böylelikle konumuza geri dönelim. Türkiye'deki ilk tiyatro, resmi tiyatro 1914'te Darülbedai, yani İstanbul Şehir Tiyatrosu olarak resmileşti ve kuruldu. Dolmabahçe Sarayı'nda 1860 yılında ilk oyunu oynandı ve bunun da kurucusu Muhsin Ertuğrul. Tiyatro üzerine oldukça geniş sohbetlerimiz olacağını söylemiştik. Mesela bu akşam bir tiyatro oyununun nasıl hazırlandığına şöyle bir bakalım. Nasıl sahneleniyor, nasıl bir emek sarf ediliyor ona bakalım. Yani tiyatroyu sinemadan ayıran en büyük özellik şudur arkadaşlar. Tiyatroda tek bir şansın vardır. Seyirciye dönersin, Oyununu oynarsın, tek şanstır. Oldu oldu. Olmadı, tekrarı yok. Ama sinema böyle değil. Olmadığı zaman yönetmen kestik der, ikinci tekrar alınır, üçüncü tekrar alınır. Bugüne kadar benim olduğum sinema oyunlarında yani herhalde 30 tekrara kadar gittik. Olmadı bir daha, olmadı bir daha. Yani artık dijital çağda olduğumuz için bunlar çok sıkıntı olmuyor. İlk Yeşilçam zamanlarında çok büyük sıkıntıydı. Yapımcı eline verirdi makaraları, verirmiş. Ben o zamanları göremedim de. Verirmiş makaraları, film makaralarını. Mesela 10 makara. Yönetmen dermiş bu 10 makarayla bu filmi bitireceksin. Yani o zamanlar için çok daha ağır bir sorumluluk. Kostüm yok, doğru dürüst makyöz yok, ışıkçı yok. Yani şartlar çok daha kısıtlı olduğu için mesela hep dinlerim eskilerden, kostümlerimizi evden getirirdik derdi. Ve devamlılıklarımızı kendimiz tutardık derdi. Hep bunları yaşayanlardan öğrenmek aslında o dönemin ne kadar güzel, ne kadar renkli olduğunun bir kanıtıdır. Ne kadar dijitalleştik, onu da siz görüyorsunuz. Demin bir şeyden bahsetmiştim. Herkes kendi hayatının başrolünü oynar diye. Ve öğrencilerimizden bahsettik. Gayet güzel bir sonuç aldık, değil mi? Yani bayağı bir talep var. Yaş grupları da hatta çok çeşitli. İlkokul çağından hatta 40-45-50 yaşlara kadar eğitim almak isteyen grup var Karamürsel'de. Yani bunu duymak beni çok mutlu etti. Karamürsel'in ne kadar sanata düşkün olduğunun bir göstergesidir aslında bu. İnşallah biz de bunun altından alnımızın akıyla kalkacağız. Kesinlikle kalkacağız. Ondan eminim de kendi oyuncularımızla hazırlayacağımız skeçler olacak. Komedi üzerine. Senaryolarını hatta kendilerinin yazmalarını isteyeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Nerede kalmıştık? Laf lafı açıyor. Oradan oraya atlıyoruz. Çünkü konuşacak o kadar çok şey var ki sanat üzerine 24 saat konuşsan konu bitmez. Evet, eski ilk Yeşilçam zamanlarından bahsediyorduk yanılmıyorsam. Yeşilçam zamanlarında ki şartlarla bugünün şartlarını bir araya getirdiğimiz zaman inanılmaz farklılıklar var, inanılmaz şeyler var, anekdotlar var. Bizi mutlu ediyor o zamanlardan bu zamana geldiğimizi görmek. Mesela benim bugüne kadar sinema alanında en çok severek beğendiğim Leonardo DiCaprio'nun Diriliş filmi vardır. Belki seyretmişsinizdir, seyretmediyseniz de tavsiye ediyorum. Buradan reklam yapmış gibi olmaz. Bayağı oldu çünkü çekileli. Onun yönetmeni Kar yağışını beğenmediği için, karı yeterli bulmadığı için seti bir yıl tatil edebiliyor adam. Diyor ki biz seneye tekrar kar yağışının başladığı zamandan tekrar başlayacağız çekime deyip herkesin bir yıl boyunca ücretini ödetip yapımcıya bir sene sonra kaldığı yerden devam edebiliyor. Bu inanılmaz güzel bir şey aslında. Yani kişinin işine verdiği ciddiyet muhteşem bir şey. Buradan da geçiyoruz tekrar bizim sektörümüze, bizim sinemalarımıza. Hiç belli olmaz. Bakarsınız Karamürsel'den de çeşitli yetenekler, çeşitli kabiliyetler neler çıkartmışız belli olmaz. Bunu hep beraber göreceğiz. Tiyatro oyununa tekrar dönmek istiyorum. Bir tiyatro oyununun nasıl hazırlandığını, nasıl şekillendiğini. İlk önce yönetmen teksti alır, bakar. Aa, der, kendi düzeltmelerini yapar. Kendi düzeltmelerini yaptıktan sonra oyuncularını seçer. Oyuncular seçildikten sonra ışıkçısını çağırır, kostümcüsünü çağırır, dekorcusunu çağırır. Oyunun bir grafiği çıkarılır, matematiği çıkarılır daha doğrusu. Bu matematiğe göre bütün hazırlıklar başlar. Kostümcüler kostümlerin provalarını yapar, ışıkçılar sahne provalarını yapar, sesçiler provalarını yaparken oyuncular da okuma provalarına başlar. Okuma provaları oyundan oyuna göre değişir. Ama yaklaşık yani bir 15 gün, yaklaşık bir 15 gün sürer okuma provaları. Okuma provaları bittikten sonra sahneye çıkılır. İşte işin en güzel tarafı o. Kremanın üstündeki kaymak. Ay pardon, yanlış söyledim. Orayı düzeltin çocuklar. Pastanın üstündeki krema. Sahnede oyun birebir canlandırılmaya başlanır. Önce kostümsüz, daha sonra kostümlü provalar başlar. İşte bu kostümlü provaların başladığı sırada işte ışıkçı ışığını yapar, sesçi ses düzenini yapar, dekorcu dekorların yerlerini yönetmenin tabii ki direktifleri doğrultusunda yerleştirir ve ilk kostümlü prova yapılır. Genellikle mesela devlet tiyatrosundayken biz kostümlü provalarımıza seyirci alırdık. Seyirci gelirdi. Seyircinin karşısında oynardık. Ondan sonra tiyatro eseri gösterime başlar. Mutlaka o kadar emeğin karşılığında da başarısız bir oyun çıkacağını hiç zannetmiyorum. İlla başarılı olur ve tekrar tekrar bu oyunlar çeşitli sahnelerde, bazen turnelerde, bazen uygun görülen başka sahnelerde sergilenir. Tiyatromuz böyle. Yani gönül ister ki Her ilde bir tiyatro olsun, her ilçede bir tiyatro olsun ve sürekli orada oyunlar oynansın. Çünkü tiyatro sinema gibi değil. Tiyatro insana sinemadan çok daha fazla şey verir. Canlı performans seyrediyorsunuz. Bunu isteriz ki herkes gitsin, herkes seyretsin. Yani 7 yaşındaki çocuk da gelsin, 70 yaşındaki kişi de gelsin. Herkes kendinden bir şeyler bulsun. Ne demiştik tiyatroya? İnsana, insanı, insan ile insanca anlatma sanatı. İşte buna tiyatro diyoruz. Tiyatro hakkında bu akşamlık bu kadar sohbetimiz şimdilik kapatalım. Yani tekrar söylemek istiyorum. Bizim Klas TV bünyesinde vereceğimiz eğitimlere katılacak öğrencilerimizle çekeceğimiz küçük 5-6 dakikalık skeçler olacak. Bu skeçleri de pasajlar halinde YouTube'da ve kendi kanalımızda yayınlayacağız. Yani herkes çok seyreden olacak. Onun için talepleri bekliyoruz. Talepleri aldıktan sonra da eğitim yerimiz, eğitim mekanımız hazırlanıyor. Hep beraber inşallah başlayacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Ha, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir sonraki programımızda da sinema ve nasıl oyuncu olunur işin o kısmına gireceğiz. Görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın.
Yazıyor.
Evlat.
Gazete. Gazete yazıyor. Gazete. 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 Yazıyor. Gazete. Gazete. Yazıyor. Gazete.
Aktimur.